Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Demokrat Parti İl Başkanımız İsmail Çayanoğlu, ilçe başkanlarımız, Hakan Bahadır, il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, kolları başkanlarımız, Adaylarımız Elvan Işık Gezmiş, Reşat Nuri Özdemir, Fikri Evet, bahar gelmiş bile, bahar gelmiş bile değerli hemşehrilerim. Evet, şimdi diyorsunuz ki mikrofon elinde birisi çıktı karşımıza. Ben Doktor Adil Emecan, sizlerin evladı hemşehriniz. Sizlerle birlikte olmak çok güzel. Giresun hakkını alacak diyoruz. Giresun.
Dünyanın bir ucundan anne ben döndüm diyen evlat.
Evet, Selim Başkanımız da sizleri selamlıyor.
Sana söz, içinde öyle bir umutla döneceksin ki geliyoruz.
Selamlıyor.
Sana söz, yine baharlar gelecek. Sana söz. Kaybettiğin her yıl.
Arkadaşlar, sizlerle beraber, hep beraber halkın iktidarını kuracağız arkadaşlar. Bize taş atanlar değil, sevgi ideolojisi yapanlar kazanacak. Çiçek atanlar kazanacak. Kötü söz değil, sevgi kazanacak, barış kazanacak.
Başkanım. Evet, güzel Giresun, güzel Giresun. İlk başta şunu söylemek istiyorum. Seçim sürecinde bize taş attılar, provoke ettiler. Biz onlara karanfil atacağız, kalplerimizi göndereceğiz ellerimize. Kalpleri göreyim. Kalpleri göreyim. Ne güzelsin Giresun, ne güzelsin Giresun.
Selamlıyor. Şimdi sırayla çağıracağım. Ondan sonra kendilerine de kısa kısa söz vereceğim. Evet. Bir diğer adayımız Fikri Bilge.
Bir hareket, gelsin artık bereket. Ver coşkuyu herkese, nefes alsın tüm millet.
Evet. Benim de Haydarpaşa Lisesi'nden 50 yıl önceden yatılı okuldan arkadaşım, milletvekili adayımız Reşat Nuri Özdemir. Ve şimdi de Elvan Işık Gezmiş'i davet ediyorum.
Haydi hep birlikte sandığa.
Evet, bütün milletvekillerimiz sizleri saygıyla selamlıyor il başkanlarımızla birlikte ve milletvekilimiz Necati
Daha yürüyecek çok yolumuz var beraber. Daha dağıtacak çok kara bulutlarımız var. Türkiye'yi Orta Doğu bataklığında patinaj çeken bir ülke olmaktan hep beraber kurtarıp medeni ülkeler seviyesine yeniden taşıyacağız. Beraber çok uzun yollar alacağız sizlerle. İktidara hazır mısınız? Evet. İktidara hazır mısınız? Evet. O zaman hep beraber iktidar, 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 iktidar.
İlk defa 21 yıl sonra demokratik iktidar kuruyor. Değerli kardeşlerim, bu ülkede kin gidecek, sevgi gelecek. Karanlık gidecek, aydınlık gelecek. Bu ülkede nefret gidecek, hoşgörü gelecek.
Saygıdeğer Giresunlular, emekçi kadınlarımız, gençlerimiz, amcalarım, kardeşlerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sizleri gördük, Türkiye'de aynı. Dün Samsun, Ankara yer yerinden oynadı. Artık denizlere akan bu suları kimsenin durdurmaya gücü yetmeyecek.
Büyük ve güzel ailem diyorum çünkü ben sizin evladınızım. Bu şehirde büyüdüm, bu şehirde okudum, bu şehrin sokaklarında dolaştım. Ben bu şehrin her şeyini biliyorum. Biz biriz, birlikteyiz. Genç arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Bugün bir yolculuğa çıktık sevgili Giresunlu dostlarım. Bugün Ankara'ya bir meclis yolculuğuna çıktık. Giresun'umuzun verilmeyen haklarını almak için, hak, hukuk, adalet için evlatlarımız bu ülkeden göç etmesin, mutluluk içinde, huzur içinde yaşasın diye çıktık bu yolculuğa. Sevgili dostlarım, inanın yarın iktidarız. Yarın hep birlikte omuz omuza kadın erkek genç yaşlı iktidara yürüyoruz. Her şey Her şey çok güzel olacak. Başaracağız. Saygılarımla.
Çiftçimizin, fındıkçımızın yüzü gülecek. Çocuklarımızın, gençlerimizin yüzü gülecek. Kalın sağlıcakla diyoruz. İlginize, alakanıza çok teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu, Bay Kemal söz veriyor. Giresun hakkını alacak. Giresun'da baharlar daha güzel yaşanacak diyoruz. Her şey çok güzel olacak. Kalın sağlıcakla.